Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Meleklerin sayısı belli midir? Kıymetli Müslümanlar, Resulullah Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesinde cenneti cehennemi gördüğünde Beyt-i Mamur'u yani meleklerin Kabe'sini gördüğü zaman da Cebrail aleyhisselama şu şekilde demiştir. Ey Cebrail, ben görüyorum ki bu Beyt-i Mamur'u yani meleklerin Kabe'sini tavaf eden melekler tavaf ettiği zaman da gidiyorlar ve giden bir daha geri gelmiyor. Bu ne hikmettir diye sorduğu zaman da Cebrail aleyhisselam şu şekilde söyledi. Ey Allah'ın nebisi, peygamberi, ben bu zamana kadar o Beyt-i Mamur'u tavaf edip de geri gelen bir tane bile melek görmedim. Tavaf yapan meleğe kıyamete kadar bir daha sıra gelmiyor şeklinde buyurmuştur. Yani bu meleklerin sayısı sayılamayacak kadar, bizim tahmin edemeyeceğimiz kadar çoktur. Sayısını ancak Allah bilir. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamun aleyküm.